Evet arkadaşlar, şimdi U dönüşümüzü yapacağız. U dönüşünde şurada sağ tarafta üç tane duba var. İkinci dubayla sağ aynamız yan yana geldiğinde duracağız. Önceliğimiz burada sol sinyalimiz açık olması lazım. Sol sinyalimizi açıyoruz ve başlıyoruz. İkinci dubayla aynam yan yana geldiğinde aracımı durduracağım. Şöyle. Direksiyonumu komple sola kırıyorum. Tekrar şuradaki önde üç tane duba var. İkinci dubayla sağ aynam yine yan yana geldiğinde aracımı durduruyorum. Şöyle. Evet. Burada direksiyonumu komple sağa kırıyorum. Geri vitesimi alıyorum. Ve bu sefer sol aynamla bu taraftaki ikinci duba, yani şöyle şu şekilde göstereyim. üç tane duba var. İkinci dubayla sol aynam yan yana geldiğinde durduracağım aracımı. Şöyle. Evet. Direksiyonumu komple sola kırıyorum. Sol sinyalimi açıyorum. Geri vitesteydim. Vitesimi bire alıyorum. Ve debriyajını eze eze çıkmam gerekiyor. Şöyle. Evet. Bu şekilde aracımı durduruyorum.